Fındık bahçelerinde baharın müjdecisi, çiçeklenme dönemi. Peki fındık ağaçları nasıl çiçek açar? İşte bu mucizevi sürecin detayları. Fındık ağaçları, kış uykusundan uyanıp baharın gelmesiyle birlikte çiçeklenmeye başlar. Bu dönem genellikle Şubat ve Mart aylarında gerçekleşir. Fındık çiçekleri, diğer birçok meyve ağacından farklı olarak erkek ve dişi çiçekler kum şeklinde ayrı ayrı oluşur. Erkek çiçekler salkım şeklinde ve sarı renklidir. Rüzgarla birlikte polenlerini etrafa yayarak dişi çiçekleri döller. Dişi çiçekler ise küçük, kırmızımsı tomurcuklar halindedir ve dalların uçlarında bulunur. Bu tomurcuklar döllenme sonrasında fındık meyvesine dönüşür. Çiçeklenme döneminde hava koşulları büyük önem taşır. Don olayları çiçeklenmeyi olumsuz etkileyebilir ve verimi düşürebilir. Bu nedenle bahar aylarında hava durumunu yakından takip etmek ve gerekli önlemleri almak çok önemlidir. Fındık çiçeklenmesi, doğanın bize sunduğu eşsiz bir mucizedir. Bu süreci doğru yöneterek bol ve kaliteli bir fındık hasadı elde edebilirsiniz.